Şimdi bir tanımlama yapmış x doğal sayısı için. Rakamlarının toplamı T X ile gösteriliyormuş. Yani mesela diyelim ki sayımız T'nin içine gelecek sayı işte yirmi yedi ise bunun sonucu iki artı yediden dokuz gelecek. Yani T yirmi yedi dokuz rakamlarının toplamı. X doğal sayısının rakamlarının toplamı olacak şekilde tanımlanmış. Şimdi yukarıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. K iki basamaklı doğal sayı ise T K on sekiz farklı değer alabilir diyor. Şunu siliyorum. Şimdi iki basamaklıların en küçüğünü hesaplayalım. İki basamaklı en küçük sayı on olur. Sayımız on. İki basamaklı en büyük sayı da doksan dokuz olur. Bu aralıktaki farklı değerlere bakalım. Eğer on ise sayımız T on bir artı sıfırdan bir değerini alır. Eğer doksan dokuz versek iki basamaklı olarak T doksan dokuz rakamların toplamı olacak. dokuz artı dokuzdan on sekiz. on sekiz aldığına göre bundan geriye doğru olan diğer sayıları da alır. on yediyi de alır mesela. dokuz, sekiz, on yedi olur. dokuz, yedi, on altı böyle geriye doğru gelebiliriz. Sayımızı yirmi alsak iki olur. otuz alsak üç olur. birden on sekize kadar olan tüm sayıları alır. on sekiz farklı değer alır diyor. Bu doğru demek. on sekiz farklı değer alabiliyor. bir ile on sekizin arasındaki tüm sayıları alır. Şimdi ikiye bakalım. A ve B birer doğal sayı. T A artı B, T A artı T B'den büyüktür diyor. Yani iki ayrı sayıyı aldığımız zaman herhangi iki sayı olduğunu düşünelim. Burası mesela on iki olsun. Burası on üç olsun. Bunun rakamlarının toplamı bir artı iki. Bunun rakamlarının toplamı bir artı üç. Şurası üç yapacak. dört. Bunun sonucu yedi gelir. Bu ikisini toplayalım. yirmi beş yapar. yirmi beş, on iki artı on üç. iki artı beşten yedi gelir. Yani bu sağlanmamış olur. Hatta şunu daha düzgün yazayım ben. Şimdi ifade şunu söylüyor. T e, on iki artı on üç büyüktür diyor. T on iki artı T on üç. Rastgele bir sayı aldım tabii. Ama bunu sağlaması sağladığı anlamına gelmeyecek. Başka denerdim. Şimdi şu ikisinin toplamı T yirmi beş yapar. Büyüktür. T on iki bir artı iki rakamlarının toplamı. T on üç bir artı üç. T yirmi beş iki artı beş. Büyüktür burası üç artı dört. yedi büyüktür yedi. Bu doğru değil. Doğru olduğunu söylüyor. Bu yanlış demek. Bu yanlış. Bu ifade yanlış. Bu yanlış çünkü yedi yediden büyük değil.
Şuna bakacağız. M yine bir doğal sayı. T M küçüktür T M artı bir. Yine farklı sayılar alarak deneyebiliriz. Mesela M yerine, tabi istisnayı bozmaya çalışacak şekilde seçmeye çalışıyorum ben. Yani sağlatmayacak şekilde. Çünkü aksine bir tane örnek bulduğumuz zaman başka bakmaya gerek yok. Sağlamaz deyip geçebiliriz. M yerine dokuz yazsak şöyle olur. T dokuz küçüktür diyor. T dokuz artı bir. Yani şunu diyor, T dokuz küçüktür diyor T ondan. T dokuz dokuzdur. Rakam bir tane, o da dokuz. T on ise rakamların toplamı bir artı sıfır. Buradan şu sonuç ortaya çıkıyor. dokuz küçüktür bir. Bu da yanlış. dokuz birden küçük değil. Yanlış. Bu da yanlış. Şu ifade yanlış. Doğru olan sadece bir numaradır. Bu da sadece bir numara doğru olabilir.